Arkadaşlar bugün Minecraft Part iki geldi. Minecraft Shader Packs Part iki. Arkadaşlar video silme yolu nasıl, onu falan öğretirseniz çok iyi olur. Çünkü ben daha onları bilmiyorum. Telefon şöyle bir şey mi var ya? Lan tozlar kaçmış. Neyse. En son abi burada bir ev yapmıştım. Ben kendim geliştim böyle. Dum. Stronghold buldum böyle. Elmas buldum. Şey buldum. Bugün abi bayağı bir oynayacağım. sekiz dakikalık video falan yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar video silme yolu nasıl onu öğretin lütfen. Bu video da kısa olacak zaten. Bu videodan sonra tekrar bir video gelecek, tamam mı? Lütfen söyleyin. Part üçü atacağım bu yarın direkt, tamam. Part üç yarın direkt geliyor. Arkadaşlar bu arada son attığım ikinci videomda, bundan önceki attığım videomda çok like almış. Yani arkadaşlar farklı içerik çekmek istiyorum. Çekeyim mi çekmeyeyim mi? Bunu yorumlara yazın. Buraya böyle bir şey yaptım böyle. Güzel olmuş mu? Yorumlara yazın. Neyse abi bugün hiçbir şey yapmayacağız zaten. Bugün abi evi düzenleyeceğim. Bitecek. Bu kadar. Çok çekemiyorum de diyorum size. Şu büyülerden de basacağım. otuz dokuz tane demir var. Bununla abi bir çekeyim. Yani shorts çekeceğim ben artık. Shorts gelecek. yirmi aboneden sonra shorts geliyor. Hadi yirmi aboneyi bastırın ya. Shorts videosu istiyorsunuz. Short videosu gelsin. yirmi aboneye özel shorts videosu hadi. Gelecek. Lan. Niye gitmiyor? Dur. Ya da gitsin. Lan bu ne? Tamam. Ha çıktı. Tamam. Bir de sandık koy. Nereye sandık koysam? Bence kırayım ya.
Arkadaşlar bu arada yine ses geliyorsa onun için çok özür dilerim. Diyeceğim ve beş dakika sonra bu videoyu bitirelim. Şu anda iki dakika kaldı. Madenci evini yine mi aldınız ya? Bu madenci evini de alıyorlar değil mi? Ben yine kasıldım. Kızmazsınız umarım. Yani bu videoma da bekliyorum bayağı like. Arkadaşlar lütfen silmenin yolunu öğretin bana. Bu videoyu silmek istiyorum mesela. Yani örnek olarak silme nasıl onu söyleyin bana. Söylerseniz çok mutlu olurum. Bir de abi çok video çekebilirim. Çok fazla video atabilirim böyle. Mesela on iki bayağı bir saatlik videolar atabilirim. Yani telefonum şu anda onu kaldırır mı bilmiyorum. Baktıracağım zaten bir. Şöyle olsun bence ya. Ben dış dekorasyona biraz bakıyorum. Ya da yok, kırmızı koy. Yeter mi sizce? Tamam neyse, yarısı böyle yarısı böyle. Çok güzel. Birleşebilse. Da abi. Neyse abi beş dakika olmuş. Bu videoyu sonlandırıyorum. Bunu at yapacağım. Bu şekilde tahtımın üzerine çıkayım. Bu benim tahtım artık. Taht yaptım buraya. Taht. Tahtım. Tahtım bu benim tahtım. Tahtım. Taht yapacağım. Kendimin bir tahta, tahta olması lazım. Tahtımı yaptım. Çıkmayacağım. Hmm. Tahtıma çıkılmıyor artık. Tahtın yüksekliğine çıkılmaz. Ben de kendime bir tahtı yaptım. Abi videoyu sonlandırıyorum. Köylü bakıyor bak ne yapıyor bu Ahmet Ali. Git lan. Çek. Neyse abi bu videoyu sonlandırıyorum tahtımda. Hadi bay bay, görüşürüz dostlarım.